Yo yo Mehmet'e atmadım.
Hayat gidersin, ben internette kendimi görmeyeyim ha.
Şey yapacağım. Sen ver bana, ben Mehmet'e söyleyeceğim direkt.
Tamam hadi dilimin birini ver.
Bak bir sakin ol bir.
Ama komiserim.
Bak sakin ol.
Tamam ben ama internet.
Tamam bak, tamam karışma. Burada biz varken kimsenin şeyi yapma, tamam mı?
O niye çekiyor peki?
Mehmet.
İndir şu kameranı.
Mehmet.
He?
Şu yüz on, şu T C'lere bir baksana. Bir tane T C'si var birinin, biri de iki bin beş var. T C M C.
Ya mabir olabilir, çekmek zorunda mı? Kapatsın şu kamerasını. Keli.
Bak bağırma, bir sakin ol.
Komiserim kapatsın. Niye saçmalıyım? Niye çekiyor milleti?
Yüzüm zaten kapalı, benimki seninkinden açık.
Ne bağırıyorsun kız?
Bak sessiz ol.
Hayır, kapatsın kamerasını. Yok öyle şey mi?
Asayişin olmadığı yerde ticaret olmaz. Ticaretin olmadığı yerde ekonomi olmaz. Gerizekalı. Bakar mısın?
Bir tanesinin var T C'si.
Bu adam ışıklar var ya.
yüz on.
Aha.
Işıklar şurada.
Evet.
Bun, bunlar bizim e, Hüseyin yok mu? E, Akdeniz Eczanesi. Oradan üç kişi üç kişi buraya dağılırken ben de memurum.
Tamam.
E, fark ettim yani. Biri çarşaf giydi. İki kara çarşaf. Uzun boylu.
Şey, peki neyle, nereden indiler? Gördünüz mü hangi araçtan?
Görmedim. Sadece ışıklarda durdular. Sağa sola bakarken ben dikkatliyim. Eski bir asker olduğum için.
Ha.
Dedim bunlar herhalde bir iş var bunda. Hırsız falan dedim. Bak burası şimdi çıktı.
Tamam. Kaç kişiydi toplam?
İki kara çarşaf, üç de bunlar vardı.
Üç. Bunlar diğeri nerede?
İkisi modern giyinmişti.
Şu anda.
Tam dikkat etmedim orada. Karşıya geçerken.
Tamam.
Ama iki kara çarşaflılar ayrıldılar.
Hidayet'in kızı da Suna.
Tamam.
Konuşup dağıldılar. Dedim bunlar hırsız herhalde.
Tamam.
Suna'nın babası Zerda'nın,
Manav caddelerde dilenenler bilmem ne.
onun kızı Suna. Ne bileyim, bakacağım oraya. Ya şey yok.
Memleket Adanalıyım.
Niye çekiyor maymun? Maymun.
Ozanlıyım.
Aynen öyle olacak.
Her evde bir asker polis vardı. Her evde.
Hidayet'in kızı da Suna Pek.
Toprağım çıktı ya. Serkan.
Ya şey yapmadın mı? Bekle şurada bekle.
Kamerayı kapatsın da götür karakola.
Tamam. Karakola gideceğiz şimdi.
Kamerayı kapatsın o zaman hadi.
Tamam bekle şurada. Bekle.
Tam kamerayı kapatsın.
Tamam.
Suna.
Ulan bunları kameraya kapatıp bir dövecekler bu pazarcılar o zaman dövecekler.
Şimdi olayım diyor kızından lazım.
Ben mi?
Bak asayişin olmadığı yerde.
Buna da işini.
iki yüz lirayı veriyorlar.
E ne yapıyor?
on beş liralık e, biber alıyorlar. yüz seksen beşi veriyorum. Alttan yüzü çekik seksen beşi iade ediyorlar. Bütün herkes duysun bunu, uyansın. Paranızı geri bakar iyi bakın. Bütün Manavgatlı ben açarım. Alnım açık benim. Açarım ben. Benim alnım açık. Maskemi de açarım. Açılması gereken yeri açarım. Ha. Çok alnım açık. Çok şükür Allah'ıma. Manavgatlılar uyansın, iyi baksın dükkandaki satıcılar, pazarcılar, iyi dikkat etsin, parasına iyi baksınlar herkes. Bu kanun hükümet olmayacak, girişecek. Bir kanun var.
Nesi geçince az kaldı ha. Can amca çekme.
Yürü.
Yürü.
Yok benim.
Bir bekleyin.
Çıkardığı ver bana.
Bir bekleyin. Üstlerini alalım mı?
Yok bakma. Kız. Gel.
Abla vereyim mi eldiven?
Varsa versene. O benim terim. Tıt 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 tıt. Tabii terim. Burada arama, insanlar içinde mi arayacak?
Kamera çektiriyor, ben burada numara.
Seni böyle arabaya alamam. Ne?
Bir yerini açmayacak, korkma.
Gel.
Sadece kaba üst yoklamanı yapacak.
Baba üstü yapacak. Başka bir şey yapmayacak.
Yok bir şey.
Ayakkabılarını çıkar.
Ayakkabımı çıkartırım arabada. Çıkar.
Çıkar.
Çıkar
Burada çıkar diyorum ben.
Bomba var ayakkabımda. Tamam mı?
Çıkar savurur dışarı.
Ama ben bu spor giymeyi sevmiyorum. Bu ne?
Bozuk paraları vereyim. Al paralarını çıkar.
Oldu mu Aydar?
Biz çıkacağız ha şimdi. Gideceğiz değil mi siz?
Şapkayı çıkar.
Şapkalarınızı da çıkarın.
Bir şey değil. Çıla. Bir şey değil. Kızma kız. Bak şimdi. Ben o da kızma. Kızma.
Çıkar diyorum.
Çıkardım ben de dışında hani.
Cebin falan var mı? Yok abla. Hadi geç.
Bu kameracıya ödül verin. Köpeğe.
Geldiler şurada kavun tarttırdılar. İki, iki kavun tarttılar. Kavun on dört lira çıkardılar. iki yüz, iki yüz bin lira para verdiler. Ben parayı bozamadım. Baktım paradan şüphelendim biliyor musun? Ondan kere buradan getir orada arkadaşı bir şey etmişler aldı.